Herkese merhaba canlar. Yeliz ben, videoma hoş geldiniz. İnşallah çok ama çok iyisinizdir. İnşallah keyfiniz yerindedir. Canlar, Lenormand destesiyle aşk açılımı, kalbinizdeki kişi, aklınızdaki kişiyle alakalı her şeyi içeren bir açılım. Eylem olacak mı? Mutlu zamanlar gelecek mi? Şanslı durumlar neler? Şifa olan neler? Akıldakiler neler? Kalptekiler neler? Engeller neler? Varsa karma, karmalar neler? Ve bitmekte mi? Başlamakta mı? İletişim olacak mı? Bitmekte olan konular neler? Başlamakta olan konular neler? E, adım atacak mı? Stalk durumları var mı? Beni takip ediyor mu? Beni e, beni gözlemliyor mu? Benimle iletişime geçecek mi? Beni seviyor mu? Evlenecek miyiz? Kaderimde var mı? Kim bu adam ya? Ya da kim bu kadın ya? <laughs> Ne işi var benim hayatımda açılımı aslında bir yerde. Ve e, üzerine düşen kartlarda da zaten canlar bir konuyu daha ön plana atıyor ve o konuyu konuyu daha onun üzerinde ilerliyoruz. Bu arada kadersel durumları da verir bu açılım. Hemen kartlarımızı da karalım. Öncelikle kişi kartlarını beraber seçelim. Üçüncü kişi dişil. Kalbinizdeki kişi ama sırtı dönük. Yani bu gitmekte olduğunu gösteriyor. Siz üçüncü kişi eril. Şimdi canlar, e, beyefendiler izlediğinde e, biz hangisiyiz diye soruyorlar. Şimdi izleyenler, beyefendiler bunlar bu, bunu temsil ediyor aslında. E, kişi kartı olarak eril. Ama çünkü bu açılımda eril ve dişil olarak ayırıyorum kartları. Yani bu taraf sizi temsil ediyor. Ama anlatım esnasında daha çok buraya uyuyorsa eril, yani e, beyefendiler, bu da siz sayılırsınız. Bu da kalbinizdeki kişi sayılır. Yine enerjisel bir fark vardır.
Şimdi hep beraber niyet ettiğimiz kişiye odaklanalım. Böyle bir görüntüsü gözümüzün önüne gelsin. Adını bir içimizden tekrarlayalım. İyice bakalım. Odaklanalım. Sır. İlet sırlar. Vay canına canlar. Bunu istiyoruz. E, sırlar ortaya çıkıyor ya da içindekileri açıyor. Ya da canlar sizin için yazdığı bir şey var. Sonra size okuyacak. Bu da çok tatlı olur. Bakalım. Hayır. Oh, finans karması. Hı. Bakayım. Aa, canlar görüyorsunuz. Yani bu üçüncü kişi durum tamamen finish. Sizi verdi. Tam bilgelik kartın yanına. Etrafınızı çevreledi. Aşk tilkinin üstünde. Yine ay yanına güneş kurtardı. Dönüşüm. Bu arada e, sosyal medyada engelli olanlar burası engelini kaldıracak anlamına geliyor. Allah Allah, biraz karışmış. Bakın gördünüz mü canlar? Kitabın üstünde kalbinizdeki kişi ve burada e, kitabın altında eylem var. Yani ve yanında iletişim, burada da iletişim. Bir şeyler oluyor. Evet, bir şeyler olmakta. Aa, aa çok enteresan. Üçüncü kişi erilin üstüne üçüncü kişi eril düştü canlar. Dönüşüm. Wow, yine. Canlar bu kaçıncı? Üçüncü mü oldu? Güneşin haç ve güneş. Bu çok iyi bir müjde. Ama karışık biraz garip şeyler var burada. Anlamamız lazım. İyice anlamam lazım. Uf, birdenbire diyor. <gasps> Nasıl ya? Allah Allah.
Canlar burası çok ağır çıktı. Yani burası biraz düşünmem gerek. Şimdi bir başlayalım aslında. Burada dediğim gibi aslında canlar çok tatlı bir enerjiyle başladık. Ee, yani kalbinizdeki kişinin sizin için duygularını ifade ettiği, size duygularını ifade ettiği bir e, durumdan bahsediyor. Sizi mutlu edecek bir durum. Bu e, dediğim gibi sizin için yazdığı bir şey varsa onu size okumak olabilir. Ya da sadece hani e, içindekileri size aktarmak olabilir. Ya da bazı sırlarını sizinle paylaşmak olabilir. Burada e, canlar yani bir tedirginlik var. E, yani bir kafa karışıklığı var. Evet, burada size duygularını açıklıyor ya da sizin için bir şey yapıyor ama bu yeterince sizi tatmin etmiyor. Finans karması, e, yılanın üstünde köpek, sadakat, güven problemi var canlar. Muhtemelen, muhtemelen güvenmekte problem yaşıyorsunuz. Hani e, güven, yani evet size bir şeyleri açıklıyor, bir şeyler söylüyor, duygularını ya da sizin için güzel bir eylemde bulunuyor. Fakat bu eylem gerçekten bana mı, değil mi? Ya da bu eyleme güvenebilir miyim ya da güvenemez miyim? Ya da ne oluyor? Ve burada e, canlar e, üçüncü kişiyle net bitişi verdi. Yani e, üçüncü kişi varsa arada, ya şimdi çok net bir bitiş verdi. E, bu orakla ağaç, bu tamamen kökten bitmekten bahseder. Burada da orakın üstünde üçüncü kişi dişil var canlar. Bu kişinin aradan tamamen çekilmesinden bahsediyor ama e, canlar ağır bir bitiş var burada. Şimdi kadersel zamanın da üstüne düşen bir kombinasyon bu. O yüzden de çok ağır bir bitişten bahsediyor. Öyle kolay değil. Yani ha bitti denilen bir şey değil. Belli ki canlar çok büyük bir karma bu insan. Çok büyük karmik bir durum var burada. Bu karmik durum, sancılı bir bitiş var burada canlar. Çok sancılı bir bitiş. Tabii bu hani sizi ilgilendiren bir konu değil. Yani sizin çekeceğiniz bir sancı değil. Evet, bunu üçüncü kişi çekiyor ama E, bu sancılı olması tabii ki hani e, kalbinizdeki kişiyi de etkiliyor. Ve bu kişinin hani aradaki yani, e, yani bu kişinin sıfatı her her şey olabilir. Yani işte partneri olabilir, eşi olabilir, e, sevgilisi olabilir, annesi olabilir. Arada engelse Allah korusun yani anne olmasın da yani hani ama e, işte maalesef ki olabiliyor. Sonra e, durum da olabilir. Hani mesela pa, şey ortağı olabilir. Çünkü para da var. Ve e, ciddi bu kişiyle canlar çok büyük bir karması var ve karm, karmik e, sözleşmesi var. Burası aslında finans karması değil canlar. Bu daha çok şu durumda sözleşme olarak e, kendini gösteriyor. Bu sözleşmeye sadak, sadık kalmak zorunda olduğundan bahsediyor. Ve ağaç olması da canlar çok uzun vadeli bir karmik durumdan bahsediyor. Yani ya da köklü, kök, kökten şifalanacak ağaç burada yılan üstünde tamamen kökünden söküp atmak. Yani canlar hani şu var, tamamen arınıyor. Bu tamamen çıkıyor aradan. Evet. Ama bir ağacı kesmek gibi. Artık bu hani herkes için, herkesin hayatında farklı anlamlar taşıyabilir. Ama bir ağacı kesmek gibi bu karmanın bitmesi. O yüzden de e, elbette zor o gözüküyor. Yani hani zor olacak gözüküyor. Ve burada canlar sizin yanınıza bilgelik kartı düştü baykuşlar ve şöyle bir şey var. Elbette size bu durum yansıyor. Yani e, ruhsal olarak yansıyor. Tedirginlik, iç huzursuzluğu, böyle bir ya ne oluyor, bir şey oluyor hissediyorum. Yani ne oluyor acaba? Bir huzursuz olma durumu ve hatta merak edip canlar peşine düşüyorsunuz. Bir şey oluyor ama ne oluyor? Bir araştırma isteme, istemek durumu var burada. Ama canlar işte aslında bu durum onlar için yani ne kadar karanlık ve acı doluysa sizin için de aşkta şans ve mutluluk, yani sizde aşkta güneşin doğması anlamına geliyor. Ve bir de şu da var canlar, hani burada e, tilkinin üstüne düşen aşk aslında kalbinizdeki kişinin de maalesef ki size karşı aslında dürüst olmadığını gösteriyor. Yani ya ikili oynadı size karşı, hani e, belli etmedi belki hayatında biri olduğunu ve e, size aşık oldu ve bir şekilde sizinle de flört etti ve ama bir türlü de devamını getirmiyor mesela ve sizin haberiniz yok ama arka planda belki de bir engel var. E, bu engel yine her şey olabilir ya da herkes olabilir. E, ya da ya da canlar, e, evet hayatında biri var ya da bir engeli var ama aslında kalbinde size de bir aşk var. E, ve bu aşkın getirisi zaten şu anda. Hani bir şeyleri kökünden söküp atmak bu aşkın getirisi. E, büyük giderek büyüyen bir aşk canlar. E, ve e, ve burada bir türlü de tamamlanamayan bir dönüşümden de bahsediyor. Yani hani birkaç defa aslında dönüşüm olmaya çalışmış e, ama o dönüşüm bir türlü başarılamamış. Şimdi başarılacak. Mesela şurada da canlar bu insanla bir bitirmiş, barışmış, geri bitiriyor şu anda ama tam bitiriyor gibi bir durum da var. Ya da bu durum her neyse e, bu durumu bir sonlandırmıştı, geri e, geri başladı, şimdi tamamen bitiriyor da diyebiliriz. Bu arada canlar eğer dediğim gibi sosyal medyada engeliniz varsa, bu bugün çok soruldu. Burada da çıktığı için söylüyorum. Sosyal medyada engeliniz varsa bu engelin kaldırılacağına dair de bir işaret. Ama şöyle de bir anlamı var canlar. Kalbinizdeki kişi size bir şekilde yol açıyor. Yani aranızda bu yolları kapatan engel her neyse o yolu açıyor size. Gelebilin diye. Ya da e, ya da kendini hani ben artık hani açtım kendimi sana der gibi bir işareti var burada. Ve e, canlar evet ve vakti gelen vakti gelen bir durum. Şimdi öyle bir şey ki hani bu engel için kalbinizdeki kişinin de aldığı bir karar var. Artık vakti geldi. Bu durumun değişmesi lazım. Bu e, yeni başlangıç olması lazım ya da bu engelin artık kalkması lazım. Bunun vakti geldi. E, ama canlar işte e, biraz da böyle karmaşık, kaotik bir durum da var. Kalbinizdeki kişinin canlar çektiği bir acı var. Aşk acısını sizden dolayı çekiyor. O yüzden bu tilki enerjisi çalışıyor. Yani burada tilki enerjisi aslında e, hem negatif ama hem de bir yerde bir ufak bir masumluk payı var. O da gerçekten size duyguları var. Çok aşık. Ama bu aşkı ya gizli yaşıyor e, ve ama bir yerde de bir tilkilik çalıştırıyor, işte bir kurnazlık çalıştırıyor sizinle alakalı. Yani ilginizi çekecek bir şey yapıyor olabilir ya da hani bir şekilde bağlantı kurmaya çalışıyor olabilir. Flört ediyor ama daha fazlasını getirmiyor olabilir. Yüzeysel bakıldığında sanki hani sizi hafife alıyormuş gibi, sizi önemsemiyormuş gibi görünebilir ama aslında gerçekten de giderek içinde büyüttüğü bir aşk ve bu aşkı kara kara düşünmek, yani gerçekten de hani aşkla artık sadece hareket etmek ama aşkı tam kontrol edemediği için de o tilki enerjisini çalıştırmak durumu söz konusu. Ve canlar maalesef ki e, burada mesela şöyle bir durum da var. E, sırrın da üstüne çıktı ve bu sır ortaya çıkacak. Kalbinizdeki kişi e, size belli etmemiş olabilir ve hayatında başkası olabilir canlar, paralel. Yani burada bu tilkilik bu yüzden de olabilir. Bir ihanet içerisinde ama ihanet ettiği kişi siz değilsiniz. Birlikte olduğu kişi sizinle ihanet ediyor gibi bir durumda çıkıyor burada maalesef.
Ee, yani ve bu, bu sırrın belki ortaya çıkması da bir şeylerin değişmesine sebebiyet verecek ya da kalbinizdeki kişi aslında ihanet etmek istemiyor olabilir canlar. Aşk kalbe düşer. Aşk kalbe düştük, aşk kalbe düşüren de Allah'tır ve vardır bir bildiği. Yani kalbine sizin aşkınız düşmüş, e, bir şekilde e, bir şekilde buna karşı koyamıyor. Bir şekilde sizin de dikkatinizi çekiyor. Ama, ama paralel biri de var hayatında. Ve canlar bu aşk onu o kadar çok sarmış ve o kadar çok yaşamak istediği bir aşk ki, aşk kalbinde o kadar büyümüş ki bu sizinle birlikte olabilmek için hayatında mevcut olan ilişkisini bitirmekte olduğunu gösteriyor. Eğer ki yoksa böyle bir durum, dediğim gibi bu bitirmekte olduğu sizinle ikinizin arasındaki engel her neyse o aynı zamanda o da olabilir ama burası ilk olarak maalesef ki bu yorumu verdi canlarım. Üçüncü kişi enerjisi var. Ve burada e, sizin alacağınız haberin, bakın canlar burada gidiyor gördüğünüz gibi kalbinizdeki kişi. E, ve ağaç, hatta büyük bir kavga, şöyle bir şey var, belki de kalbindeki kişiye yakalanacak. Mesela sizin resminize bakarken yakalanacak ya da e, sizden bahsederken birine belki duyacak, bir şekilde haber olacak, belki çok büyük bir kavga çıkacak ve o yüzden de e, birden bitecek. Yani canlar maalesef ki burada yani güzel bir durum yok. Yani ağaç, burada şimşek düşüyor ağacın üstüne. E burada orak ve ağaç ve orak üçüncü kişinin e, üçüncü kişi üstüne düştüğü için orak onu temsil ediyor. Görünüyor mu ya kartlar? Evet. Üçüncü kişi üstüne düştüğü için direkt onu anlatıyor burası zaten. İşte bir kıyametin koptuğunu gösteriyor. Ve bu kıyametin üzerine kalbinizdeki kişi oradan gidiyor canlar. Ama geçmişte ben, ama geçmişte bu kişiye de bir şans vermiş. Ee, evet, bu kişiyle canlar ya da bu durum. Bu durum her neyse. O duruma belki de hatta sizin yerinize ona şans verdi. Şimdi, şimdi ama kalbinde aşk büyüdüğü için farklı hissediyor, değiştirmek istiyor. Bilmiyorum canlar. Yani böyle enteresan bir durum. Ne yazık. Yani gerçekten aslında şu da olabilir. Kalbinizdeki kişiden bu üçüncü kişi bir şans daha isteyebilir canlar ve kalbinizdeki kişi bu şansı vermeyebilir. Çünkü bu da çok çıkıyor kolektifte. Üçüncü kişinin hep bir şans daha isteyişi, bir kurtarma eylemine girişi, acaba daha ikimizin arasında bir şey olabilir mi? Kurtarabilir miyiz aramızdaki durumu gibi bir durum vardı. Tabii bu da olabilir. Şimdi geçmiş Lenormand'larda çıkıyordu bu.
Evet, bir şans daha istemiş olabilir. Ama kalbinizdeki kişi arkasını dönmüş gidiyor, bu şansı vermiyor. Bu da tamamen artık bitti anlamına geliyor. Ve sizde de canlar enteresan bir durum. Sizin üstünüze pusula kartı düştü ve üçüncü kişinin üstüne üçüncü kişi eril ve bu kesinlikle diyor ki ben üçüncü kişi erilim ve varım. Bir durum değilim. Ben üçüncü kişi bir erilim. Canlar, sizin hayatınıza bir başkası girmek de isteyebilir. Ve burada siz de bu insana canlar şans vermek isteyebilirsiniz. Gerçekten artık kaderin size güldüğü zamanlardasınız. Yani burada canlar üçüncü kişi erilin üstüne üçüncü kişi eril düşüyorsa o eril gibi erildir yani. Hani hakikaten çok sağlam bir rakiptir. E, gerçekten hani böyle e, kalbinizi ısıtacak. Gerçekten e, hatta izin ver, verirseniz belki aşık olabileceğiniz ya da sizi gerçekten isteyen biri ama sizin de ona sırtınız dönük ilk etapta. Yani aslında birbirinize yüzünüz dönük. Yani bu da var. Şöyle birbirinize bakıyorsunuz aslında. Ama burada e, sizin yüzünüz baykuşlara bakıyor ve iki tane baykuş var. Gerçekten de canlar e, bir insan hayatınıza girmek isteyebilir. Siz bu insana karşı evet sırtınız dönük olabilir. Kalbinizdeki kişiden ötürü bu insana belki ilk etapta şans vermek istemeyebilirsiniz ama bu kişi diretecek sizi kazanmak için. Ve kazanabilir de. Belki de bu kişinin enerjisi üçüncü kişi, yani kalbinizdeki kişi harekete de geçirebilir. Ama ya da canlar hani başka bir sıfatta da belki destek olmak isteyecek bir üçüncü kişi eril var. Ama bu tamamen size bir dost, aşk ya da kısmet olarak gözüküyor. Yani negatif bir tarafı yok bu insanın. Ama canlar yani her türlü kaderin üstüne haç düşmesi, bu pardon güneşin üstüne haç düşmesi seni çok güzel kadersel zamanlar bekliyor. Ve bakın canlar bu buz, buzu eridiğini gösteriyor. Ee, gücün tekrar yerine geleceğini gösteriyor. Aradaki buzlar eriyecek ya da sizin için o hani o buz ayaz gidecek. Bu daha güneş doğacak hanenize artık. O e, kışın enerjisinden çıkıyorsunuz, daha yaz enerjisine geçiyorsunuz. Her şey sizin istediğiniz gibi olacak. E, şans, kısmet, bolluk, bereket hanenize akıyor. Ee, sadece ve burada canlar sizin de bilinçaltınızın ama ciddi bir şifalanma durumu var. Yani e, bilinçaltında da yaptığınız çalışmalar varsa eğer orada ciddi şifalanmalar yaşıyorsunuz. E, ama şu var canlar, biraz da böyle karar almak için siz de kendinizi geriye çekmek isteyebilirsiniz. Yani e, evet biraz kendi içime dönmek istiyorum, biraz geri çekilmek istiyorum. Çünkü karar vermek istiyorum ve en doğru kararı vermek istiyorum hayatımla ilgili.
Ee, veya canlar bu kişi bakın bu durumda iş bağlantısı da olabilir. Ama e, her türlü e, gerçekten hayatınızı ciddi ölçüde etkileyecek bir teklifle gelecek bu insan. Kadersel bir teklifle. Hangisini kabul ederseniz edin fark etmez. Hepsi sizi mutlu edecek. Çünkü sizin zaten yanlış karar verme şansınız yok. Kadersel canlar. Kaderinizde ne varsa muhtemelen o doğrultuda ilerleyeceksiniz. O yüzden içiniz rahat olsun. Ki burada çünkü gideceğiniz yer yıldız. Hayalleriniz gerçek olacak canlar. Siz hayallerinize doğru gideceksiniz. Hmm. Ve burada evet hani zarlar yeniden atılıyor. Kadersel gibi görünen, tesadüf gibi görünen kadersel karşılaşmalar. Daha doğrusu aslında burası daha netlik. Netliklerin geleceğine yine burası senin hayallerin gerçek olacak. Burada köprü yıldızlara çıkıyor. Hayallerin gerçek olacak. Kalıcı bir şekilde. Ve burada da pusula, canlar pusula sizin üstünüzde. Yine bu kartta hayallerin gerçek olacak. Dilek kuyusudur bu canlar. Dilediğin dileğin gerçek olacak. Ve bu dilek senin hayatına çok hızlı bir şekilde gelecek. Ve sen şaşıracaksın bile. O kadar hızlı olacak ki gerçekten de her şey çok hızlı bir şekilde gelişecek. Çok şaşıracaksın bu hıza. Muazzam bir açılım ama canlar gerçekten de e, taşların yerinden yine taşların yerinden oynadığı, kaderin bir şekilde şekil aldığı ama aslında nihai kaderin neyse onu yaşayacağını müjdeleyen bir açılım oldu. Ama şurası gerçekten de ya bitmez dediğin biter, olmaz dediğin olur. Canlar burası öyle bir kombinasyon şura. Ee, evet. Evet. Daha üstüne ekleyebileceğim bir şey yok. Umarım faydalı olabilmişimdir. Dilerim ki evrenin ve bütünün en yüksek hayrına ve faydasına olacak şekilde de her şey siz nasıl istiyorsanız öyle olsun. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın canlar.